Gerek yok.
Allah sizin belanızı versin.
Oynamaya tamam.
Abi ben zenci değilim abi.
Ben zenciyim.
Ayberk müthiş giriş konuşmanı alalım.
Ha, müthiş giriş konuşması.
Zenci değilim.
Bugün çikolata map'i oynuyoruz.
Zenci götü çok güzel.
Çikolata.
Ee, ekip ilk kez zor map deniyor. Oynat bakalım.
<laughs>
Ya.
O nasıl? Başlık gibi oldu sanki ama.
Ne alaka ya?
Moya.
Allah aşkına İhsan artık bir renk seçsen de girsek mi?
Bak bir benim bu map'te bildiğim bir tane taktik var, onu söyleyebilirim. Ha bak burada da taktik var bir tane.
Bence yok.
Şu çubuk var ya ortadaki. Onun böyle soluna doğru atarsanız ee, şu şekilde atamadım.
Lan burası kısa yol değilmiş.
Zenci kaldı şu an. Oha ya. Ya baktığımı sıkayım ya.
Ya kısa yol diye deliğe giriyoruz.
Hah, girebilmiş bak oradan birisi. Kim girdi?
Ben ben girdim.
Hah, orada hız veriyor. Oraya gidebiliyorsun işte. Güzel oluyor orası.
Lan uçuyorum.
Burası sıkıntı, burası sıkıntı. Şöyle vursam yeter aslında.
İhsan.
Ya ama bak ben geldiğimde git tamam mı?
Ananı işkence edeyim. Oh tamam. Aa bok dedi bana. altı vurdum beyler ben.
yedi.
Ben daha fazla vurdum.
Maha Yasin abi çikolata.
Ayaz abi uçuyorsun. <laughs>
Çikolata.
Ya.
Erhan da çikolata.
Oy bak bak bak.
Oh sonunda.
Oy. on bir Erhan. <laughs> Oha.
Yasin.
Oha.
İhsan bu map hepimizi öpecek ya.
Yasin bir sonucu olsan ya. Ya verme verme, isteme şunu ya.
Çok güzel, çok güzel.
Trick shot.
Bu ne
Bak bu güzel he.
Orta orta tek atıyor.
anasını satayım.
Orta tek atıyor arkadaşlar.
Ben atarım.
Orta.
Çok güzelsin.
Orta nere oğlum?
Tamam gidiyor.
Çizgi çizgi.
Gidiyor. Gidiyor. Gittim.
Erhan tek attı.
Erhan
Tek attı.
Ya senin ben ballı bir
önce kadar on bir vurdu. Boş verin pezevenge.
Milim milim hesapladım biliyor musun?
Hadi. Sonra ana kadar düzgün git.
sonuna düştüm abi.
Abi gel.
Milim milim hesapladım ben orayı.
Lan ne buradan gitmiyor muyduk biz? Ha anladım.
Ben
Anladım.
Uğraşın lan şimdi hadi.
giremiyorum.
Uğraş.
Ananı sikeyim. Ha, oyun sileceğim ya.
Ya.
Gitsin şunu diyor. Sevmiyorum. Gıcık oldum.
Ha orada kal.
O lan <laughs>
Merhabalar, geldim.
Zenci geldi zenci.
Lan.
Ah abi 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 kaldım yere bak.
<laughs>
Gördüm.
Sok be.
Çok iyi ya.
Ya shut the fuck up.
Zenci gidiyor.
Tek attık galiba. Yok pardon, bir daha atacağız.
Oo sizin daha çok işiniz var. Ben direkt tekledim ya.
İşte tek atmak çok iyi bu map'te.
Zenci gidiyor.
Lan.
Zenci gidemedi.
Senin ananın
Ya beni bak, beni hiçbir yere sok bu oyun, tamam anladım ben.
Ben üç yüz vurdum bu arada, üç yüz.
Ben bu oyun oynamayacağım.
Aa. İhsan biraz sonra eğleneceksin.
Ay bunda
Efe sen ne anlatıyorsun?
<laughs>
Beni gördün mü sen orada?
Oo.
Gördüm ben.
O emeği bir sokmayacak yapıyor, sekiz
Efe,
Kolaydı.
vuruyor. Orospu.
Efe aslan kardeşim ya.
Kolaydı ikincilik. İkincilik çok kolay.
Siktir git lan. Üçüncü ol.
Efe aslan kardeşim.
Oha çocuk ikinci olmuş.
Hepimiz sekiz vurduk amına koyayım bir tane.
O bizim kötülüğümüzden. Onun iyiliğinden değil ama.
map'i anlayan var mı? Allah aşkına bir bana söyle. Map'i anlayan var
Abi bu arada onun
Zenci map.
mı?
abi gerçekten onun iyiliğinden.
Zenci map diye yorumladım. Zenci map bu.
Anana işkence edeyim.
Ama
Girdim. Güzel.
Babaannene bıçak çekeyim.
Güzel. Lan nereye gittim? Bura nere?
Ana.
Ya ben nereye gittim?
Ana.
En kötü yere gittim. En kötü yere düştüm.
Ya sen nereye?
Ara galiba ileride ileride bir sana
ben nereye gittiğimi bilmiyorum.
Ha tamam.
Efe sen iyi bir yere gittin, boş ver. Sadece onu bil.
Girdim.
Ben senin bir alt katmanına gittim Efe. Senden bir fazla vuracağım yani.
Her an geliyorum.
Gel gel.
Ben nereye gittim?
Oğlum biz geri yukarı mı çıkıyoruz? Bana mı öyle geliyor?
<laughs> Evet evet.
Ben girdim lan. Aha oldu.
Aha. Oğlum biz daha kısa gittik sanırım Yasin ha.
Merhabalar. Yok bence biz uzun yoldayız biliyor musun nedense?
Bak en başa bir daha döndüm ben.
Kısa yoldayız.
Benden oynamıyorum.
Nereye? Ne oğlum nereye gidiyoruz ya?
Ağlayacaksınız uyumayayım kardeşim.
Kolaydı. <laughs> üç.
Kısa yol muymuş lan bu? Yo beşte yaptım. Neresi kısa bunun?
Ben üç.
<laughs> Allah.
Sen şey yaptın ya, denemek için yukarı çıktın düştün ya, ondan o.
Ha doğru. Sen beni önden direkt kullandığın için.
<laughs> Evet. İnsan yukarı gideceksin.
Ben uyuyorum. Kuru yemiş alacağım.
İnsan ne yapıyor?
Bekliyorum ki bekliyor.
Üç bir.
Tamam kazandı bitti.
Tamam bitti. Çok güzel.
Ayberk yetiştim ha.
Bir an düşündüm orada nasıl altı yapabilirim diye de olmadı.
Aa İhsan direkt buraya. Aa oradan direkt gidiliyor muymuş?
Bitti. Evet oğlum zaten biz öyle gittik ya.
Oğlum bilsem oradan giderdim ilk ya.
Bay bay.
Siz nereden gittiniz ki?
Benim oraya giden deliğim vardı. Ben uzun yolu tercih etmişim.
Ya.
Hayır.
Ben altı yapmışım amına koyayım. Ananın amı.
Bir şekil.
Ayberk peşindeyim.
Ee, bu ne ya? Ee...
Ee, bu map zor kanka.
Oo. Hadi ortadaki yanlış diyor. Bence ortadaki doğru.
En sağdan girmek veya en soldan girmek Word, haberiniz olsun.
Öyle mi?
<laughs> Biri al, biri Allah'a uçtu.
Oha ya, nasıl başardın onu?
Allah belanı versin böyle oyunu.
Dur. Dur lütfen girme.
Evet, ortaya düştüm. Ortaya düştük. Her, herkes ortaya geldi arkadaşlar.
Sıçtık ya.
Hoş geldiniz.
Biri girdi.
Aha girdim sağ.
İhsan girdi.
Nasıl?
Biri girdi göte bana.
Girdim be. İşte bu be. Göte bala mı? Tokatlarım oğlum seni.
Erhan şöyle vur. Aynen öyle. Efe gel.
Çıkamadı.
Umarım orta güzel bir yere gidiyordur. Ortadan gittim ama ben.
Orta bok gibi yere gidiyor.
<laughs> Çok güzel yere.
Gibi.
Çok güzel yere gidiyor abi, boş ver.
Bak şöyle atacaksınız arkadaşlar. Ama çok vurmayın, çok vurmayın, çok vurmayın.
Aynen. Aynen aynen.
Top.
Aynen.
Tamam geldim geldim.
beş vurmuşum ben ananın.
Biz Efe düştü.
İhsan sen oradan girip nasıl beş vurdun?
Abi ciddi
İlk başta düştüm
Git ya.
misin?
ya. İlk başta düştüm.
He.
Ha.
Merhaba Mor.
Abi full vuracaksın orada. Full'ün bir
Tamam ben.
Abi boku yedin sen.
tık altı.
Vur. Lan ne yapıyorsun?
Abi şu
Oy!
<laughs> şunun timingini
İnince vur işte.
Altı.
bekle bak. Heh vur.
Bir tane aynı yere geldi bizim.
Oy Devlet Bahçeli.
<laughs>
Ya bak deme şunu.
Ya ne olacak oğlum bunu deyince?
Oo!
Oğlum ne olabilir? <laughs> Sence?
Demokrat. Demokrat dedim.
<laughs>
Ya sus.
Ayberk.
Demokrat dedem.
Geliyorum Ayberk.
Peki.
Ya göte bala. Aa bu zor. Ben
Ya
Kanka bu map
bunu Allah
o of
harbi zor.
Bebek oyuncağı, bebek oyuncağı.
kim bilir kaç kere yana düş.
Bunu şöyle vurun bak, şöyle vurun.
Oo.
En ortasından.
Oo.
Ha.
Bir şey diyeyim, enfes vurdum.
Geldim. Bak. Oo.
Erhan ah.
Ya anana işkence edeyim ya.
Baban önce vücut oynuyor.
Ya.
Ortaya soksana beni.
Aa bir daha düştü. İhsan full vurma, sakin ol, full vurma bak, sakin
Allah'ım neydi
Golcü kim lan?
ol, sakin ol.
Benmişim hala.
günahım?
Heh tamam.
İnsan nerede lan? Buraya nasıl geldin oğlum?
Günahım neydi?
Aha çok kötü kaldı.
Geri dön, geri dön.
Oradan full vur.
Oo.
Oğlum tam sektirip full vursaydın ya giderdi.
Oldu. Yavaş.
Allah'ım neydi günahım?
İnsan full atacaksın oradan, full atacaksın. Hayır bak, full atacaksın, full oradayken.
Aynen aynen aptal seni.
Full at şimdi, full at. Ah be.
Attım bak full geldi mi? Hayvan ol hayvan.
Aa gel golcü olsana sen artık ya. Ben
O üçlü bok.
Oo, siz sonucu mu?
ben ben. Gel olsun, insan olsun.
Sen nasıl sonuncusun? İnsan bu kadar <laughs> vurdu.
Onu vurdum iki sonra amına.
Ee, bunun esprisini hatırlamıyorum.
Çok biliyorsun ya.
Hangi yerden gitmek mantıklı? Yukarı daha mantıklı.
Sağa herhalde Bird. Baksana ok var sağa.
Evet. Yalan, inanmıyorum.
Deneyin biriniz oğlum hadi ya.
Hayatta denemem.
Deneyeyim mi?
Bir de bir daha enayi lazım hadi.
Lan. Ha, düşmenin yolu
Ha delik var burada.
Oy
Burada
var.
işte bu.
delik var. Deliğe girmek lazım. Orada delik varmış.
Yalan.
O deliğe gireceksiniz.
Yalan. Yalan. Yalan söylüyor. Yukarı çıkmak gerekiyor.
Ayberk ne yap? Hoş geldin Ayberk.
Bak şurada delik var bir tane.
Hmm.
Ona girmemiz lazım.
Ha, girdim. Yanlış yola girmiş.
Giremedim. Abi o delik gördün mü? O deliğe girmemiz <laughs> lazım.
O delik sizin neyiniz?
Bir deliği tutturamadınız beyler ya.
Alt F dört atıyorum ben.
Ama bak ağzına sıçayım.
Alt F dört attım ben ya.
Kolaydı.
Ben de atamadım.
Kolaydı. Kolaydı.
Abi merak etme, kimse yapamıyor şu an.
Ben alt F dört attım kendimi.
Aa beni diğer yola yolladı oyun.
Kolaydı.
Zorla diğer yola yolladı.
Çok kolay. Çok kolay.
İs Eren.
Oğlum oyun zorla beni diğer yola yolladı ya.
İsa geri geldin.
Aa lan nereye takıldım ben?
<laughs>
Kaç attın lan?
Altı attım ben. Erhan birinci oldu.
Tabii tabii. Ya ne yapayım?
Ha ananın amı ya.
Ya yukarı vursana.
Ya ne yukarı vuracağım gerizekalı.
Ya ben yukarıdan gittim.
Ee, orayı denedim ben on vurdum bu arada söyleyeyim.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. İhsan bak o bayrak hemen orada kardeşim, oraya.
Bak kapanca vur.
Yine on vurdu.
Sağdan vurdum bak, sağdan aynen öyle.
Lan o da olur.
Helal lan, çok iyiydin.
Oo tekledi lan. Ama çok şey yapmış zaten. Yasin.
Oo, on vurdum.
Yasin nasıl geçti lan?
İhsan merak etme, ben de altı vurdum kanka.
Beyler.
yedi vurmuşsun lan.
Beyler çok kolaysınız ya.
Erhan birinci oldu lan.
Erhan sen de maça gitmeyelim.
<laughs>
Gerçekten söylüyorum bunu bak.
Ne oldu?
Arkadaşlar burada tek atma var ama çok zor.
Nerede yeri söyle bana atayım.
Ya rastgele sallıyorsun tutuyor.
Ama nerede? Ortadaki mi?
Ortaya gireceksin ama işte timing. Ya boka düşüyorsun, ya güzel düşüyorsun ya tek atıyorsun.
He.
Biri boka mı düştü? Yok düşmedi.
Balıma izle. Lan nereye gidiyoruz?
Yes be!
<laughs> Ya çikolata.
Yüzmeye gittik. İrmağa gittik.
Geçer gelin bana.
Abi nereye geliyorsun?
Gezmeye
Aha tek.
Oy!
geleceksin.
Ben bir daha gittim.
Hadi.
Bir baktım buradayım Efe.
Ben geri geldim İhsan, merhaba.
Neredeyim ben ya?
Ya ben sonucumu vermem.
Kanka sikeceğim. Aa! Çıldıracağım ama.
Aynen aynen.
Hah güzel.
Aa teke gittim, teke gittim.
Oha! Durduğum yere bak abi.
Teke gittim, teke gittim.
Ben başa ben başa geri döndüm desem.
Kaç attın? Ya hayır ya Ayberk ya. Hayır ya.
Ben teke gittim ama ikinci kez denememde gittim.
Ben başa döndüm.
İhsan hadi tek.
Ben başa döndüm.
Yok.
Ben başa döndüm.
Bir kişi dönme şeyinin infosunu verse bence herkes tek atar.
İnsan korkma, sonuncu olamayacaksın hiçbir zaman.
Nereye gidiyorsun arkadaşım?
<laughs> Sonuncu olamayacaksın hiçbir zaman diyor.
Vur bak şimdi dümdüz.
<laughs> Aktifmiş.
Ben sonra oyundan
sekiz puan varmış aralarında.
Vur dümdüz.
ben sonra çıkacağım oyundan zaten.
Tam vursana.
Bitsin de. Lazım.
Lan nereye?
Oha.
Amına koyayım ya. Full abanmayacakmışız. Dur.
<laughs>
Tamam şimdi geçtim.
<laughs>
<laughs> Nereye gidiyor?
Nasıl çıkacak buradan?
<laughs> Şimdi oradan çıkmaya mı uğraşacak?
Bak bak üçgen var, üçgene tuttur. Şimdi heh.
Geçer geçer buradan. Aferin. Helal helal.
Kaç attın lan?
on attım. Rahat ol. on.
on dört.
<laughs>
Oy.
<laughs>
Siz yarışmaya başladınız bir tık sanki. <laughs> Son ikili.
Ben oynamıyorum. Sikerim. Bu orospu çocuğu her yeri biliyor.
Zaten.
<laughs> Biz de aynısını söylüyorduk.
Sonra
Ortaya
Öyle zaten.
kazanıyorum diye seviniyor dallama.
tutturan kazanır.
Ve ortayı nasıl tutturacağız ki?
Ortaya tutturan kazanır. Tuttur deli! Lan lan.
Tutturdum ananı.
Aa lan üstünden sektim, üstünden sektim.
Lan durduğum yere bak.
Ha!
Ya ananın ırzını fırlatayım.
İnfosunu vereyim mi? Atmamış olan varsa infosunu vereyim. E, atmamış olan varsa infosunu vereyim.
Ay, lan şu an ben atmamış gibiyim. Yarı atmamış.
<laughs> Hayır oradan bir şey olmaz kanka, veremem onu.
Ya, olmaz.
Hop.
Aa, olmadı.
Çikolata suyu. Abi gel gel birlikte bir daha
Ya hayır ya.
Lan kaldığım yere bak.
verelim seninle.
Efe. Efe.
Hop
Ne?
Oo.
çikolata suyu.
Kaldığım yere bak. <laughs> Ağlamak istiyorum.
Oha! Ben nereye gidiyorum?
Irmağa gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Hadi gel biz de gidelim.
Efe burada kaldım kanka.
Bay bay.
Eski yiğitler ona.
Bak burada kaldım Efe.
Ne güzel.
Mustafa Hurma Başa.
Bak izle beni.
Hurma Paşa mı?
Hareket kes, hareket kes.
<laughs> Ne bileyim canım sıkıldı.
<laughs> Hurma Paşa.
Ne?
Eren fantastik bir hareket deneyecek o ka...
Ya oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Ben oynamam.
Oh güzel.
<laughs> İhsan.
Ben oynamıyorum.
Eren bir de dışarı at bir kere bir defa.
Bir topluk yerde kal.
Ah be.
Tamam girdim.
Ah be Erhan girdi.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
<laughs> üç, dört. dört kere daha vurdu.
İsa sonunculuk için çabalama o kadar.
Oynamıyorum ben. Ben oynamıyorum.
<laughs> İnsan, İnsan sonuncu.
Kaldığım yere bak Allah aşkına.
Açma şunu artık.
Açma. Nereden lan?
Hmm. Sol tek.
Güvenelim mi?
Sol taraf tek.
Sol tarafa nasıl atalım?
Yo.
İşte onu ben de bilmiyorum.
Ne?
Oğlum.
Ananı. Aa, dur.
Bu ne? En kötü V'ye girdim ya.
Ah lan.
Allah kahretsin.
<laughs> Bir delik tutturamadın evlat.
Bok gibi düştüm.
Lan nereye gidiyor?
Ananı sikeyim.
Ben karşıya gidiyorum arkadaşlar.
Karşıda bok.
Uğraşmayacağım hiç.
Ben de gidiyorum oraya.
Gel İhsan'ım gel.
<laughs> Ayberk sekiz.
Bak şuradan kardeşim şöyle atıyorsun. Ve benim gibi burada kalıyorsun.
Uf.
Ciddi misin? En boktan deliğe düştüm o kadar uğraşıp ya. Efe beni geçti ya.
İhsan? Heh düştü tamam.
Oh Eren.
Sus lan.
Oğlum ben nasıl altı vurdum, İhsan dört vurdu ya.
Eren.
Aa.
Oo bir de oradan düştü.
Oy.
Oo.
Erhan Efe sal bana ya ikinciliği Erhan ya.
Oo.
Bak bak Eren'e. Oy.
Oo.
Oo.
Ya zılat yavaşlatıyor.
Oo.
Aa,
Ah bir daha.
Oo canıma değsin.
<laughs>
Oy.
Oo. Ha!
atmıyorum ki.
Hadi Efe aynı.
Ne oldu lan insanlara beddua ederken güzel miymiş?
At.
Aynısı siz de Efe yapsanıza böyle orada bakayım nasıl işte.
Amcık ne oldu lan ha?
At.
Atmam. Hayır daha fazla işliyor.
At lan.
Hayır ya.
Abi aynısı da Eren bana yaptı, merak etme.
Oh yaptım bilmiyorum.
on birim ya. on bir yeter bana. on bir saysın beni. Yeter.
Oğlum bak şu duvar, bak şu duvar şey olunca atacaksın tam kalkarken.
Evet işte enayi bakmadı ki ona.
Nerede lan? Ona baktım ben.
Karşıda mavi duvar var anasını satayım.
Şu kamera açısını biraz kullanın lütfen.
Ben çok kullanıyorum.
Kullanıyorum.
Karşıda mavi duvar var o düştüğün yerden.
Bitti zaten.
Biz gerçekten bunu... Eren.
Bitti. Umurumda değil. Bitti zaten. Sahnesi bitti.
Eren videoyu uzattın.
on birde o, evet evet. Boş boşuna on bir on altı yiyeceğim şimdi. Oh.
Yüksek, <laughs> yüksek zeka.
Ben de yapacağım
on
Çok fark
ben
iki, on dört, on iki ne?
olmadı en azından. <laughs>
Good
Burada tek var, tek var yine.
Ne? Ha...
Şu bak sağımızda bir tane ince yol var, gördünüz mü? Orası tek işte.
Evet.
Oraya nah
Lan.
dedim.
Aa! Aa! Kaldım yere bak.
Nereye gidiyoruz ya?
<laughs> Yes, tabii.
Buna tek değilse götünü sikeyim.
Tek abi tek. Ama iki attık işte.
Buna tekmiş.
Oha.
İkimiz de bir pikselle kaldık.
Evet evet.
Merhabalar.
Abi sen bir pikselle kaldın, ben üç pikselle kaldım.
Merhabalar Efe.
Ee biz ne yapacağız buradan illa?
Sattı.
Sen düz gideceksin
Sattı.
İlla oraya mı gireceğiz?
artık kanka.
Sen ciddi misin?
Düz gideceksin. Düz gidin beyler.
İstersen devam et.
Oradan Erhan zorlayabilir bir tek.
Aa, dur dur burada.
O da atamadı. Boku yedi Erhan.
Ya.
Ha.
İhsan orada deliğe düşme.
Efe.
Ha.
Birkaç tur on beş yapsan sana yetişeceğim ben. Hadi. İki tur.
Zaten
İhsan oradan sektirdin girdin hadi.
Aldığım yere bak.
<laughs> Nasıl bir düşünce o kanka?
Efe nereye gidiyorsun sen?
Dur dur dur. Halledeceğim ben şimdi.
Ananı sikeyim. Orada Efe.
İzle beni.
İzliyorum kanka.
Bak bak H D izliyor musun beni?
İzliyorum.
Hadi Efe. Geçersin.
Ananın ırzını sikeyim dur.
ananı avradını.
Bak bak izle şimdi H D. H D izle beni. Bak şu bir.
Ya şunu yaptınız ya.
Erhan oraya değil la.
Lan buraya değil mi?
Enayi niye delik koysunlar? Aptal.
Lan ben bilerek oraya girdim.
Mal mal seni.
Ben de başta öyle yaptım.
Bu götümü yırtıyorum şuraya girmek için.
Götünü mü yırtıyorsun? Oy yanılabilir miyim?
Ben tek hadi. Kurtulmadım.
Lütfen şu bıdıcı şeyi kullanmayı bırakalım artık.
Hayır.
Oh, abi.
Beni alın ya.
Abi amına koyayım.
Sen de biz.
İhsan tuşa mı atadın?
Evet.
Evet.
Ben ben basmam daha yeter.
Efe atlamadığın şey gözüküyor mu?
Erhan şu deliğe gir bak, harbi mızmızlak oynama he.
Efe?
Ya olmuyor. <laughs>
Salak gibi oynuyorsun.
Ha?
Düz yoldan gitsene.
Mal ya kötürüm.
Orası çok uzun. Bitti saniye var şu an.
Abi Discord gözükmüyor soracaksan.
Yok okey. Güzel.
Ya bir tane at var da yok ol hemen.
Çekilsin var mı?
Bekletme o kadar.
O da düzenledim sen görürsün sonra.
Abi bu arada yok olmasaydım bir tane daha hakkım olsaydı sıttırırdım ben onu.
Sustururdum ne?
Yasin bana yetişiyor.
A tek var arkadaşlar.
Atayım da Yasin'den kaçayım ya.
Tek nerede?
Ortada büyük delik.
Nerede? Çok kolay o.
Tek attım.
Biri direkt gitti.
Oraya nasıl çıktın sen?
Vallahi tek attım.
Oraya nasıl çıkıldı?
Efe o Discord, Efe Discord'unu kullanmıyor.
What the?
Oraya nasıl çıktı o?
Ne bileyim oğlum, vurdum sağdan tek attım.
Oraya nasıl çıktın?
Sağ veya sol.
Lan oraya nasıl çıkılıyor?
Arkadaşlar ortada çubuk var tamam mı? Ortadaki çu- Aa bunlar da atmış lan.
Ben de attım lan. Ha.
Oraya nasıl çıkılıyor?
Ha ha.
Erhan geliyorum bebeğim.
Ay sikeceğim. Ay ay.
Beyler taktiği veriyorum. Ee, o çük gibi bir şey var ya.
Tamam.
Hah helal Erhan.
Ha tamam anladım ya.
Tam ortadayken tıklayın. Tam ortadayken tıklayın ama.
Tamam ya ben de diyorum.
Efe.
Tamam ikinciliğimi geri kazandım.
Orada bal, bal var var ya bizde. Hep, hepimiz bir, bir, bitirdik.
Bence bal değil bu arada.
<laughs> Tamam.
<laughs> Geri döndü Efe.
Ben de yok.
Ben nasıl?
Vallahi yeter ya. At beni aşağı bir de.
De- <laughs>
Merdiven gibi oynuyorlar Efe'yle.
Bize öpücük verdi.
Deminden şimdiye <laughs> gidiyor oradan Otmofon.
Ana kimse. Aa!
Evet, elimden şimdi geliyorum ya.
Mükemmel. Full
Karşıya
Efe buradan tek
şimdi full.
dümdüz.
attı.
Lan o ne?
Ha.
Ay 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 ya.
Annen annen.
Orada sağdan sektirdin.
Efe tek attı.
Yo attı tek bence.
Oha oha.
Oha oha iyi geldi bu arada.
Ay ay. Kaç? Tamam.
Ama on iki de gelmiş.
Yeah.
Yasin abiyle Efe aynı oldu.
Evet. Ben şakasına demiştim. Sen beni niye ciddiye aldın ya?
Sus.
Efe bilerek yapmamış. Aa burada da tek var arkadaşlar. Ortadan tek atabiliyorsunuz.
Çok da sikimde
E sen
Ama çok şans işi.
alma.
ya nereden gideceğiz ki, ben onu çözmüş değilim hala.
Ya kanka rastgele atıyorsun. Seni bir yere yolluyor amına koyayım. Ne bileyim. Aa.
Şu an attım bak. Aa, yamuk götürdü.
Ben Efe ile aynı yere geldim.
Tek yürü yürü.
Efe ortadan gireceğiz kanka.
Hı.
Siyahlı kim? Az daha başarı.
Zenci benim, zenci.
Ben
Zenci benim.
Hayır, az daha başarıyordun.
giremedim.
Bir tane daha tek yer mi? İkinci yer yani, yani öyle düşün. Şöyle atarsam girer bu.
Abi bak ortadan gireceksin.
Ya evet.
O ortada bir tane boşluk var, gördün mü?
Kolaydı beyler.
Hı hı.
Kaldığım yere bakın.
En azından iki attım.
Abi.
Olmuyor, olmuyor.
Tamam anladın ama değil mi?
Hmm, kısmen.
O ortaya girersen tekte giriyorsun. Sola girersen uzun yola gidiyorsun. Ya her türlü atmaya çalış sola falan.
Ya tek atabilirsin ya iki atabilirsin.
Be bana baksanıza nerede kaldım.
Allah kahretsin ya.
Bana bak bana.
Girdim oraya biliyor musun?
Bak bana bak nerede kaldım.
Oğlum bak gir artık şuraya da. Heh. Tek bitti.
İnşallah düşersin oradan.
Hadi Yasin. Lan.
Abi biraz hızlı vur. Abi ö
Lan hız.
Yasin uğraşan devam etsen oradan daha şey yaparsın ha. Ya, lan ne yapıyor?
Oo.
Oha oha. Ya köşeye
Çarp.
Abi oradan atamazsın.
sekti.
Bak bir tane sağ vur.
Evet.
Bir tane yavaşça sağ vur.
Lan ben şu an bir yere geçmeye
Köşeye sekti bence.
Lan.
çabalamıyorum ki artık. Umurumda değil. Uğraşamam.
İddia koyun Allah aşkına ya.
Harbi iddia koymak lazım bu oyun oynarken. Herkes
Kardeşim sen oyunu
Hadi oy.
satıyor yani.
okumuşsun amına koyayım.
Oy cuk diye girdi.
Lan.
Oh what the fuck? What the fuck? Cenabet.
<laughs>
Cenabet olsa kör gözle atardı.
Efe bunun klibini al Efe. Efe bunu...
Alamıyorum. <laughs> Alamıyorum şu an.
O, kanka tam video alırsın.
Onu atar da ben <laughs> yayınlar mıyım acaba?
<laughs> Yayınlar ya.
on beş vurdu adam.
Yetkili alırım kanaldaki.
Aa bunda da tek var değil mi Ayberk?
Bak Efe on ikinci roundda, tamam mı? Bunu vurun rastgele ya.
Aa.
Arkadaşlar rastgele vurmamak <laughs> gerekiyormuş.
Hadi ikinci iyi mi?
Ben vurdum vallahi.
Ha,
Gidiyorum.
İkinci yer mi?
hangisi hangisi word hatırlamıyorum.
Lan birinciymiş.
Hangisi word hatırlamıyorum.
İkinci, birinci oğlum oklar oraya götürüyor.
İyi, birinci birinci word. Birinci word'muş. Ben ikinciye girdim ama.
Be, beni, beni, beni birinci götürüyor.
Efe gel bebeğim.
Dur dur. Beni birinci götürüyor.
Ben de ikiye geldim.
Oyun sana teşekkür ediyorum.
Bal damlıyor bu bebeden ya.
Bu yanımda gelen full vur kanka, tamam mı?
Biz birinciden girdik galiba değil mi abi?
Lan elleme beni. Tamam birincideyim.
Yes, yes. Ya pek uğurlu gelmedi Efe bence buraya.
Beni geri götürdü biliyor musun?
Bak gerçekten full vur bak. Gram yalan söylemiyorum.
Kolaydı beyler tek.
Kolaydı beyler, tek diyor anasını satayım.
Aa İhsan yavaş vur, yavaş vur,
Değil ya.
Tek girilmiyor anasını satayım deliğe.
yavaş vur. Yokuş varmış kanka hemen aşağıda.
Evet. Tek girilmiyor. Yani ben üçte yapmışım.
Ah lan sen de yapamadın.
En rahat gitmediğim şekilde Efe'yle birlikte. Bu tekte yaptım <laughs> yapıyor. Dallama.
Bir saattir ama.
<laughs>
Acaba girdik mi şu an?
Hadi be Eren. Hayır be enti ya.
Yok daha varmış İhsan yolumuz.
Ha arasında yol var.
Allah kahretsin Ayberk bu oyunu ya.
Bırak bırak. Yes!
Kalsana lan orada. İşte bu.
Yes, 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 yes.
Ya.
Beddua.
Kanka biz oyunun başına döndük gibi hissediyorum şu anda.
<laughs> Öleyim lan bu ya ben.
Kanka ben Allah katına uçtum geri.
Neredesiniz oğlum siz? Geri, o geri gidiyor.
Ciddi aşağı mı düşeceğim?
Hadi İhsan, hadi.
Evet.
Hadi İhsan. Ah be.
İhsan.
Aa! Basurum patladı.
İhsan vur son oradan.
Ayberk ne yapıyor oğlum?
Seke seke girer.
Gitsene.
Abi giremiyorum.
Sektir.
<laughs> Susar mısın?
Tamam. Hadi. Tamam.
Ayberk'te girme sorunu varmış beyler.
Ayberk sen de sektir.
İhsan da aynı yere düştü bu da.
Duvardan sektir.
Kaldığım yere bak.
Sektir duvardan.
İhsan da kaldı, boş ver.
Tüm gücünle yapıştırsana lan. Helal.
Ha.
Yapıştırdım.
Hayır.
Ananı.
Kalsana lan orada.
Tüm gücüyle yapıştırmadım.
Erhan yer yine.
Ben o yüzden yapıştırmadım.
Mükemmel lan.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ya her türlü birinciyim zaten, sorun yok.
Evet.
Ya cenabet olsa kör göz atardı Ayberk, konuşma.
Üstünde yazıyor oğlum ya <laughs> bu. Hoş değil.
<laughs>
Bu arada Ayberk iki round on beş atarsan geçeriz.
Tamam kanka atıyorum iki round on beş, hazır mısın?
<laughs>
Ben seksen yediyim. Ananın amı.
Bak kanser olmazsam arkadaşlar taktiğini vereyim mi?
Of bu ne oğlum?
Anlayın ama.
Yalan söyler
Bunu biliyorum taktiğini.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Ne?
Yavaş vurun.
Hadi ilk giden. Doğrumuş mu?
Benim gibi böyle yavaş.
Doğrumuş mu?
Niye yavaş değil, doğruymuş, haklıymış.
Doğrumuş.
Ben çok fullde yaptım mesela.
on dört çizgisi on dört yazıyor ya, on dördün dördünün soluna böyle.
Çok hızlı vurdum.
Efe, ne haber Efe?
Birazcık dördün.
Biz Efe'yle aynı yere gittik ya.
Ben asıl bedevi olduğum için düşüp bir daha sektim bitirme yerinden.
Ben de ben de aynısını yaşadım.
Hmm.
Hani
Oha oraya kadar gider miyim lan?
İhsan
Ha gider miyiz Efe?
Gidemedik gidemedik, burada kalıyor
aynı yerde
Aga
kanka.
kaldı ikisi de.
be.
Dört. Bu da dört.
Kim kaldı? Erhan'la Yasin abi kalmış.
Erhan hadi gene yukarıda kal.
Yok.
Asiktir be.
Abi yetişmeyecek, haberin olsun. Boşu sevinme.
ben sevmedim ki zaten.
Biz de üzülmüştük öyle. Tam biz tam ucunda kaldık böyle yarak gibi.
Ha.
Yırtık ondan çıkmış yarak gibi.
Oğlum bana Efe yetişmek üzere lan.
Aa, uyandın mı? <laughs>
Efe Sikoni. Efe Sikoni.
Efe, Efe sinsi sinsi geliyor.
Evet, insanlar bana dedi işte kardeşim bugün.
Ben doksan.
Ya yok abi, ben sana yetişmeyi pek sevmiyorum ya.
Arkadaşlar taktiğini vereyim mi?
Hadi ver şunun da kurtulak hadi.
Baktık birine kalacak işte.
Bak çubuk var bir tane, tamam mı? O en soldan çubuk geçince atıyorsunuz. Bak çubuk bizim önümüzden geçtiği gibi.
Nerede oğlum?
At.
Gidiyoruz. Hadi. Tamam. Ben aldım.
Ben beni aşağı abi ya.
Oo! <laughs> Dibimizden geçti bizim Erhan'la.
Lan. Ha.
Ay, şu içeriye girin.
Ben anladım.
İçeriye gir. Bak açılacak o, açıldığı gibi
Açılsın.
Neymişsin
şöyle.
Hop.
bekar?
Ananı.
Caddede kızlar.
<laughs> Efe, Efe görmedin değil mi beni?
Abi biz geri başa döndük.
Tek dedim üç yani.
Sikeyim Ayberk'in verdiği
Tamam aldım.
Ben ne yaptım oğlum?
taktiği.
üç attım.
Yanımda Erhan'la İhsan, şey, Erhan'la Efe geldi benim.
Geldik hakkı bu arada tam böyle geçtiğinde.
Ya kaldığım yere bak.
Anne evde mi?
İnsan nereye? İnsan nereye?
Annen evde mi?
<laughs> İkisi.
Ananın
O eş, alo küfür yok.
bir de aşağı düştüm.
Abi ne yapıyorsun?
Lan geri döndünüz.
<laughs> Biz zenci bir beyaz kaldık biz burada yalnız.
Çok geç attınız bak yine.
Abi ne yaptın? Bu arada gerçekten
Hadi.
Girdi. Yasin abi girdi, göt ol Erhan.
hadi bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Aynı senaryo.
<laughs>
Ayberk yedi.
Kanka ben
Anne evde
yedi.
<laughs> takıldım çok, çok takıldım.
mi?
Aşağı düştüm falan.
Abi direkt aşağı atmaya çalışmış. Şu ortadaki şeyin açıldığı zaman.
Ortadaki
Aa, o da o da mantıklı.
o da bir tercih. Aa tek attı hatta, daha iyi attı biliyor musun Efe?
Nasıl lan?
Evet. Bizden daha iyi attı şu an.
Daha iyi attı.
iki nasıl ya?
Daha doğrusu biz bahtsızlığa denk geldik o yüzden.
Nereye sizi geçeceğim ki? Aa yememişim. O gitti lan.
Adam beş vurdu, ben yedi vurdum ya.
Bir de tek attı.
Ben üç kez takıldım bir de orada.
İşte vur.
Üç kez
Vur
Ben de
takıldım.
vur vur hayır.
takıldım, ben de.
Lan ben dairede takıldım.
Açılıcıyı vur.
Dairede dairede.
Ne diyorsun oğlum? Nereden giriyor?
Açılıcı vur açılıcı.
Orta ortaya vur.
Bak o açılınca vur işte.
Vur vur vur.
Açılınca vur diyoruz.
Maviye doğru vur. Böyle dönme yerine vur.
Üçgene vur, üçgene vuracağım.
Aynen.
Hıza gitmeye çalış yani.
Yok lan dönme yerine aynen orada.
Onlar hızlı gidiyor da.
Hah aynen öyle.
Ben hızlı ekmeği seçmemiş.
Tek attın.
Hayır atmadı. At.
Attı.
İşte buradan tek attı bu.
İnsan senden fazla vurdu yedi biliyor musun Ayberk?
Ben dört kere takıldım başta.
<laughs>
<laughs>
Yine
Oho.
Nasıl en çok ben vurdum ya?
Altı vurmuşum. What the fuck?
<laughs> Nasıl en çok ben vurdum?
Altı vurmuşum.
Opa pezevenk.
Üç kere geri döndüm ben.
Kanka ben bir kere sektim aşağı düştüm.
<laughs>
Ayberk. Ayberk daha çok böyle devam et.
Ha. Aynen kardeşim, geçtim şu an.
Geliyorum bu arada.
Arkadaşlar ikinci kaydırağa giriyoruz, gördünüz değil mi?
Hayır.
Ona nasıl gideceğiz bilmiyorum, sorgulamayın.
Kaydırak nerede?
Ee, benim gibi atmayın. İkinci kaydırak bak, ikinci kaydırak.
Aynı yere gel. Lan lan.
Yasin abi girdi. Ben giremedim. Yasin abi tek attı.
Oo.
Aha. Ya abi.
Sunshine T.
Aa, beni de sokmuş.
Buraya nasıl geldik ya?
Sunshine T.
İki.
Ama ikide girdi.
Eren daha dene dene. Oo, çok güzel, ben bayıldım bu işe.
Oo biz yarrağı yedik burada ya.
Ananı beyler, burada da şey varmış.
İyi la ben düşmedim. Oh be. Ayberk Enayisi.
Oğlum ben aşağı düşüp geri geldim.
Tamam.
Işınlandım.
Tamam biz, biz girdik herhalde.
Niye öyle oldu?
Oo.
Ayberk Enayisi yedi yapacak.
Keşke full vursaydım.
Oha ya. Eren oha oğlum oha.
Hayır abi geçmiş.
İşte bu.
<laughs>
Ulan yedi yaptım tabii geçecek köpek.
O harbi yedi yaptı ya la.
Abi aslında kaybet amına kodum azıcık yenilsene bak yüz bir oldum.
Ayberk bir daha mı yedi yaptın? Ay,
<laughs>
Ortadan en bize en yakın olan tek. Bak tünelli münelli böyle.
orası oluyor ya. Gördüm. Hızlı vurmayın.
Göte bağlı orası.
Dıştan atan kim? Göte bağlı değil. Bak göte bağlı değil işte böyle.
Aa! Ya yine Yasin abi tek attı ya.
Adam olur. Adam olur.
Erhan tek atmış.
Ya <laughs> bak göte bağlı.
Orospu Erhan ya. Erhan benden öğreniyorsun ha.
Ya ben senden önce girdim ya, sen ne diyorsun?
Ben iki attım ya. Ben iki attım.
Ya benden öğreniyorsun.
Oo.
Sen benden öğrendin.
Aa ben de girdim.
Ben öğrendiğin gerçekleştirmez.
Ben iki attım.
Ben de iki attım.
Yine ev arkam kaldı. Aa
O.
üç.
nereye geldin lan? Nereye geldin sen?
Aa Erhan ikinci mi oldu? Yok, aynı ikinci paylaşıyorlar.
Eşitlendik. İkinci, üçüncü mücadelesi şimdi.
Paylaş.
Erhan şimdi on beş yaparsın sen aslan parçası.
Yok son el. Kazanan alır.
Abi sen bir otuz yaptın.
Arkadaşlar map'te bir vuruyorsunuz zaten, haberiniz olsun da.
Efe.
Hı.
Nasıl? Ee, e.
Olay şu.
Evet.
Tek attı.
Ama
Ee, ben atamadım.
Ya ananın ırzını sikeyim ya.
Hadi, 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 hadi.
Efe de atamadı.
Tamam güzel. İkincilik benimdir.
Erhan sen atabilir mi tekte?
Attım attım.
O zaman Erhan tek attı.
Yaşasın ikinciyi.
hayatında ilk defa oluyor belli am.
Ya senin balını sikeyim ya.
İkincilik.
Bal damlıyor abi adamdan ya.
Ya bırak ya.
Erhan benden öğrenmişsin oyunu ha. Arkamdan geliyorsun. Çok güzel lan bu.
Bir elde atak ya, ben çok eğlendim şu an.
Ben atmam daha.
E ben de ben de.
Niye?
Bakmayacağım aynen Allah razı olsun.
Ağlıyor.
Oynayalım ya.
Oynayalım abi ya.
Hadi ya.
Oynayın bana gerizekalılar bana mı ağzınız? Çok uzun bunun gidişi, çok sıkıcı ya.
Evet evet.
Evet böyle böyle.
Bitmiyor.
<laughs>
İnsan da benden önce girecek.
Şaka mı bu?
<laughs>
Acaba niye çıkıyorum işte? İlk ben girdim, en son ben üçüncü girdim ya deliğe. Utanmasa Efe Ayberk de benden önce girecekler deliğe.
Giden iki atıyor. Aha Efe nasıl dört atabildin lan?
Hı.
Kolaydı beyler.
Bir elde atıyor muyuz beyler?
Dışarı mı çektin?
Eren.
E, tamam sustum ya. Random. Dur lan ben A F K'yim, ben çıkıyorum.
Kingdom.
A F K mı?
Evet.
Niye çıkıyorsunuz ya?
Sıç amına kodumun hayvanı.
Yemek yiyeceğim yemek. Nam nam nam.
O zaman giremiyoruz yani.
Caz aygırı sıç.
Hı hı.
Üç kişi giremiyor muyuz?
Yok.
Girebiliriz de yani. E- Efe oynayacaksın mı?
Sarmaz.
Bilmem. Açıkçası benim canım Valorant oynamak istiyor.
Açıkçası bence C S G O beş kişi.
Bırak abicim Valorant'ı ya.
Sen kapanış yaptın mı?
Hayır.
Hayır, seni bekliyorum.
Ya arkadaşlar Çikolata'da ekibin mücadelesini izledik. Öptüm bay bay o kadar.
Bu nasıl ya?